Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı deprem bölgesinin yeniden inşa ve ihyası için Yerinde Dönüşüm projesini başlattı. Hibe ve kredi imkanından faydalanmak isteyen hak sahipleri yarından itibaren deprem bölgesinde kurulan yapım ve dönüşüm ofislerine müracaat edebilecek. Proje kapsamında deprem bölgesinde ev ve iş yerlerini yerinde yapmak isteyen afetzedelere konutta 500 bin lira, iş yerlerinde ise 250 bin lira hibe desteği verilecek. Ayrıca konutta 500 bin liradan 800 bin liraya, iş yerlerinde ise 250 bin liradan 500 bin liraya kadar 2 yıl ödemesiz, 10 yıl vade ile faizsiz kredi desteği verilecek.